İlişkilerinde Trump döneminde e, hatta Obama döneminin sonlarından itibaren e, mevcut olan bazı sorunlar var. Öncesinden devam eden sorunlar var ama Trump'la beraber e, yeni yeni ortaya çıkan sorunlar var. Ve bir de seçim dönemi e, bağlamında Doğu Akdeniz'in de denkleme girmesi söz konusu oldu. Dolayısıyla çok boyutlu ve çok cepheli sorunlar var.
Hı hı.
E, en başta tabii önde gelen sorunlar Türkiye'nin terörle mücadelesi ve A B D'nin buna ilişkin tavrı ve beraberinde A B D'nin Suriye politikası. Ee, ve yine aynı şekilde a, Türkiye'nin son dönemde S dört yüz alımı çerçevesinde A B D'de CAATSA yaptırımlarına muhatap edilmeye çalışılması ve e, yine aynı şekilde e, bu F otuz beş alımlarına yönelik olarak Amerikan Kongresi'nin e, yapmış olduğu engellemeler. Dolayısıyla çok boyutlu sorunlarımız var. Açıkçası e, son sözümü baştan söylemek gerekirse e, şu anda yeni başkanın kim olacağından bağımsız olarak Türkiye-A B D ilişkilerindeki bu sorunların kısa vadede çözüleceğini beklememek lazım. Çünkü ilişkiler yeni bir formatta ilerlemeye başlıyor. Aslında A B D e, bunu yeni yeni fark etti ama Türkiye bunu iki binli yıllardan itibaren uygulamaya başlamıştı. Yani iki bin üç yılındaki bir Mart tezkeresinden itibaren Türkiye-A B D ilişkilerini Soğuk Savaş formatından veya bin dokuz yüz doksanlı yıllar formatından çıkartıp e, daha farklı işbirliği yapan aktörler haline getirmeye çalışırken A B D'de daha çok e, Türkiye algısı Soğuk Savaş dönemindeki Türkiye. Dolayısıyla e, müttefik, koşulsuz bir şekilde her türlü A B D'yi destekleyen bir Türkiye algısıyla beraber söz konusuydu. Özellikle askeri bürokrasiyle kurmuş oldukları ilişki veyahut <clears throat> e, Türkiye'deki e, müesses nizam diye tabir edebileceğimiz yapılarla kurmuş oldukları ilişkiler üzerinden çok rahat bir şekilde e, amaçlarını bölgesel anlamda ve küresel anlamda gerçekleştirebiliyorlardı. Yani sorunsuz bir Türkiye vardı karşılarında. Ancak e, Soğuk Savaş sonrası dönemin formatının Türkiye tarafından önce uygulamaya başlanması ve bunun da A B D tarafından idrak edilmeye başlanması kaçınılmaz bir şekilde sorunlar ortaya çıkarttı. Ve bu sorunlar ekseninde e, iki bin üç ile beraber başlayan sorunlar esasında bir süre e, götürülmeye çalışıldı. Hatta stratejik ittifak, stratejik müttefik, model ortak şeklinde bazı tanımlamalar yapıldı. Ancak görünen o ki Obama döneminde özellikle iki bin on üç yılından itibaren Türkiye'deki bazı gelişmelere de paralel olarak e, bambaşka bir Türkiye algısı oluşturmaya başlandı. Biraz da Obama'nın düşük angajman politikasından kaynaklı e, ve Trump'a devrettiği politikasından kaynaklı Türkiye-A B D ilişkilerinde sorunlar birer birer daha net bir şekilde kendilerini göstermeye başladılar. Aslında örneğin terörle mücadele sorunu zaten iki ülke arasında var olan bir sorundu. E, zaman zaman iki ülke ilişkilerini gerginleştiren bir sorundu. Ama özellikle Obama döneminde Obama'nın Suriye politikası ve Trump ile beraber de devam eden bu Suriye politikası ciddi bir şekilde handikap oluşmaya devam etti. Yani Biden e, geldiği zaman ben açıkçası e, Biden'ın da Obama'nın bir farklı versiyonu olacağını düşünüyorum. Dolayısıyla eğer Obama'nın birinci dönem bir numaralı sürüm dersek, E, ikinci döneme bir nokta bir dersek Biden'da bir nokta iki olacaktır. Yani iki bile olmayacaktır. Yeni bir sürüm olmayacaktır. Sadece bir yamama şeklinde bir şey olacaktır. E, buradan hareketle Obama döneminde var olan sorunların benzerinin daha yoğun bir şekilde özellikle Kongre ile beraber düşündüğümüzde, yani demokrat çoğunluklu bir temsilciler meclisi ve e, demokrat bir başkanla beraber daha yoğun bir şekilde hissedileceğini söyleyebiliriz. Ama tabii ki e, Biden önceki dönemde e, bazı e, medyaya yansıyan konuşmalarında olduğu gibi e, sert bir tavır takınmak yerine biraz daha uzlaşmacı olmaya çalışacaktır en azından söylem düzeyinde. Ama bu e, takınmasının, yani başkan olmasıyla beraber sorumluluğun artması ve dolayısıyla Türkiye ile ilişkilerde eskisi kadar sert bir söylem takınmaması demek, e, Türkiye'ye ilişkin öngörülerinde veya politikalarında Türkiye'ye yakın bir tutum izleyeceği anlamına gelmiyor. Dolayısıyla e, sıkıntılı bir sürecin işaretlerini aslında vermiş durumda. E, Trump ile beraber de kısa vadede e, hemen beklememek lazım sorunların çözüleceğini, ama en azından e, Türkiye'de Sayın Cumhurbaşkanı ile Trump arasında bir iletişim kanalının olması, yani e, parlamento arası ilişkilerin gerginliğini düşündüğümüzde, Kongrenin Türkiye karşıtı, hatta Erdoğan karşıtı, hatta artık nefret derecesine dönüşen e, tutumunu düşündüğümüzde, e, Türkiye-A B D ilişkileri tarihinde bu kadar yoğun bir şekilde Türkiye karşıtı karar almasını düşündüğümüzde e, Kongreyi dışlıyoruz. E, askeri bürokrasi Pentagon'da da yine aynı şekilde Türkiye'ye karşı bir yapı var, özellikle Merkez Komutanlığı temelinde. Dolayısıyla Pentagon'u da dışladığımız zaman o arada sadece iletişim kanalı olarak e, Trump ile Sayın Cumhurbaşkanı arasında var olan iletişim kanalı söz konusu. Eğer Trump seçilirse bu iletişim kanalı üzerinden en azından krizlerin önlenmesi, ötelenmesi ve belki de bazı fırsat pencerelerinin açılması ihtimalinin olduğunu söyleyebilirim.
Teşekkür.